Futbolcuların milyonlarca dolar kaptırdıkları dosyada her gün yeni ayrıntı çıkıyor. Ama biz bugün sisteme en çok para kaptıran iki isme yoğunlaşacağız. O isimlerden biri Arda Turan, diğeri ise Selçuk İnan. Bu isimlerden özellikle Arda Turan çok konuşuldu. Çünkü Seçil Erzan'a toplamda on üç milyon dokuz yüz bin dolar yatıran bir isim. Parasının bir kısmını geri alan Arda Turan'ın zararı ise yedi buçuk milyon dolar. Bugünkü kur çevirisiyle yaklaşık iki yüz on yedi milyon lira paradan söz ediyoruz. Peki isterseniz bugünkü videomda sizlere Arda Turan'ın kendi elleriyle bu kadar parayı nasıl teslim ettiğini ifadesiyle anlatayım. Arda Turan on dört Nisan iki bin yirmi üç tarihinde Cumhuriyet Savcısına verdiği ifadesinde olayı şöyle özetliyordu. Seçil Erzan uzun yıllardır Denizbank Florya Şube Müdürü olarak tanıdığım bir kişidir. Yaklaşık sekiz on ay kadar önce Seçil Erzan beni telefonla arayarak maddi konulardan bahsetti. Daha doğrusu başta çok önemsememiştim ama çok sık arayıp sürekli bana mevduat getir şeklinde sözler sarf etti. Seçil Erzan daha önce Florya Denizbank Şube Müdürü olup sürekli Galatasaray Kulübü'ndeki futbolcularla bankacılık işlemleri ile yakın temasları bulunan bir kişidir. Daha doğrusu Seçil Erzan'ı tanımam etmem. Fakat Denizbank'a güvenim vardır. Hakan Ateş'i de ortak dostlarım sebebiyle bilip güvenirdim. Seçil Erzan'ın çok sık aramasından artık bunu almıştım. Bu sebeple yaklaşık yedi ay kadar önce kendisine üç milyon dolar elden verdim. Çünkü öncesinde Seçil Erzan bana bir fondan bahsetmişti. Benden aldığı parayı bu fona yatıracağını söyledi. Bu fonun Denizbank bünyesinde kurulmuş Hakan Ateş'e ait bir fon olduğunu söyledi. Bundan çok fazla insanın kazanç sağladığını dile getirdi. Örneğin beş yüz milyon dolar bir fon var. Banka bu parayı aylık çalıştırıyor ve bunun sonucunda bir kazanç elde ediyor. Ve bu fona kim ne kadar yatırdıysa ona göre kazanç sağlayacak. Bu bir faiz değil diyerek beni tam olarak kandırdı. Ben de üç milyon parayı elden Denizbank Levent Şubesi'nin yan tarafında bulunan Pelit Pastanesi'nde elden teslim ettim. Yaklaşık bir ay sonra Seçil Erzan bana bir milyon dolar nakit parayı elden verdi. Buna verirken de fon çalıştı ve bu payına düştü dedi. Zaten ben parayı verirken bana bunun sıfır risk taşıyan Denizbank içerisindeki en güvenli fon olduğunu söylemişti. İlerleyen süreçte yine beni sürekli aramalarına devam etti. Ben de yine aynı şekilde dört milyon dolar daha Fulya Acıbadem'in karşısında iş yeri bulunan Sinan Kandemir isimli arkadaşımdan borç alarak kendisine götürdüm. Yine elden verdim. Akabinde tam tarihini hatırlamamakla birlikte Eyüp Sultan Sütlüce'de bulunan arazimi satıp dört milyon dolar daha nakit parayı elden verdim. Zaman zaman bana ödeme yaptı. En son fonda çok sıkışma var diyerek beni o kadar çok sık aradı ki otuz üç milyon lira Denizbank'tan kredi çektim. Bunu da elden Seçil Erzan'a verdim. Toplamda bu zamana kadar on üç milyon dokuz yüz bin dolar nakit elden para verdim. Kendisi de bana altı milyon dört yüz bin dolar geri ödedi. Ancak kalan parayı ödemedi. Seçil Erzan bana verdiğim paraya ilişkin yazılı bir belge sundu. Hatta bu belgede Denizbank kaşesi ve kendisine ait ıslak imzası bulunmaktadır. Yıllardır çalışıp kazandığım bütün paramı, emeğimi Seçil Erzan beni kandırarak yok etmiştir. Her şeyden öte para için yalan söylediğimi söyleyerek beni zor duruma sokmuştur. Çok üzgünüm. Bu olay beni çok yıprattı. Bütün birikimim bir anda gitti. Başından itibaren Denizbank'a ve Hakan Ateş'e güvenerek fona para yatırdığımı düşünmüştüm. Başta Denizbank Genel Müdürü Hakan Ateş olmak üzere bu işte sorumluluğu bulunan tüm Denizbank yöneticilerinden ve Seçil Erzan'dan şikayetçiyim diyerek ifadesini tamamladı. Seçil Erzan ise Arda Turan'la ilgili on bir Nisan iki bin yirmi üç tarihinde şu ifadeyi verdi. Arda Turan'ı Florya Şube Müdürü olduğum dönemde Galatasaray Spor Kulübü ile birlikte çalışıyorduk. Bütün futbolcuları da müşterilerimiz olsun ya da olmasın hepsini tanırdım. Bir gün Arda Turan'ı aradım ve şubeye davet ettim. Kendisine bir fon var, beş koyup on alıyorsun ancak acil para gerekli şeklinde sözler sarf ettim. Arda Turan bana çok yardımcı oldu. Yurt dışından para getirdi. Evini satıp bana para getirdi. Hatırladığım kadarıyla altı milyon lira para almıştım. Ancak bu zamana kadar ödeme yaptım. Ana parayı kesinlikle Arda Turan'a geri ödedim. Sadece vaat ettiğim fazladan parayı ödeyemedim dedi. Ama Seçil Erzan'ın dosyadaki delillere göre ifadesinde tutmayan bölümler vardı. O yüzden savcılık ilk ifadesinden bir ay sonra Seçil Erzan'ın üç Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde yeniden ifadesini aldı. Banka Müdürü Erzan burada Arda Turan konusunda daha ayrıntılı ifade verdi ve şunları söyledi. Arda Turan benim son dönemde fon alacağım şeklinde ikna ettiğim kişilerdendir. Kendisi bana bu süreçte en insanca davranan kişilerdendir.
Arda Turan toplamda bana on üç milyon dokuz yüz bin dolar parayı parça parça olacak şekilde teslim etmiştir. Ben kendisine altı milyon dört yüz bin dolar parayı geri ödedim. Ancak geri kalan parayı ödemedim. Arda Turan'dan aldığım bu paraların bir kısmını dışarıda, bir kısmını da bankada elden teslim aldım. Bana para teslim etmeye gelen kişiler elden çantayla gelirler. Parayı teslim ettikten sonra boş çantayla giderler diyerek ifadesini bitirdi. Seçil Erzan'ın iki ifade arasındaki farksa ikinci beyanıyla Arda Turan'ın ifadesinin birebir uyuşmasıydı. Arda Turan ile Seçil Erzan arasındaki para alışverişini bankanın teftiş kurulu da inceledi ve bir rapor oluşturdu. Bakın o raporda ne yazıyordu? Müşteki Arda Turan'ın Denizbank nezdinde yaşanılan süreçte bir işlem yaptığına veya dönemsel olarak yapılan bildirimlere ve iddia ettiği yatırımlara ilişkin hiçbir iz olmadığını, buna rağmen bankaya hiç başvurmadığını, işlemlerin tamamen Arda Turan ve itimatının tam olduğu Seçil Erzan arasındaki çok yakın şahsi ilişkilere dayanarak ve paraların fahiş faiz beklentisiyle banka sistemi dışına kasten çıkartıldığına ilişkin değerlendirmenin yapıldığı anlaşılmış olup, yine on beş Mayıs iki bin yirmi üç tarihli Denizbank Teftiş Kurulu Başkanlığı inceleme raporunda özetle müşteki Arda Turan'ın parasını bankacılık sistemi dışında değerlendirmesi için Seçil Erzan'a verdiğini, verdiği parayı geri alabilmek için uzun bir süre Seçil Erzan'la şahsi iletişim kurup bankayı hiçbir şekilde bilgilendirmediğini, söz konusu yapının bir saadet zinciri olduğu belirtilmiştir. Yani banka bizim kusurumuz yok, kaybettiğiniz paradan siz sorumlusunuz diyordu. Aslında burada bankanın haklı ve haksız olduğu bölümler bulunmaktadır. Haksız olduğu yer Arda Turan'ın elinde Denizbank kaşeli evrak olmasıydı. Zira o belgeyi banka müdürü verdiği için her müşteri inanırdı. Haklı oldukları yerse bu kadar para kaybeden kişinin banka yönetimine şikayet etmemesi. Hele hele bankanın en üst düzey ismini tanıdığını söylediği halde, o yüzden siz siz olun, olur da başınıza banka üzerinden dolandırıcılık olayı gelirse mutlaka telefon bankacılığıyla konuşup her şeyi kayıt altına aldırın uyarısını yapıp Selçuk İnan'a geçelim. Eski futbolcu, şimdilerin teknik direktörü Selçuk İnan da Seçil Erzan'a para kaptıran isimler arasındaydı. Hemen onun dosyasını inceleyelim.
Selçuk İnan yirmi dört Nisan iki bin yirmi üç tarihli mağdur olarak savcıya verdiği ifadesinde başından geçenleri şöyle anlattı. Ben şüpheli Seçil Erzan'ı iki bin on bir yılından Florya Denizbank Şube Müdürü olduğu tarihten beri tanırım. Süreç içerisinde banka işlemlerimizi yapıyor olması sebebiyle aramızda güven ilişkisi oluştu. Şüpheli bana Denizbank'ın bir kurumsal fonunun olduğunu ve fonun başında da banka yöneticileri Hakan Ateş ve Mehmet Aydoğdu'nun olduğunu ifade etti. Bu fona para yatırılması durumunda kar payı alacağımızı ifade etti. Kendisiyle birlikte fonu Hakan Ateş ve Mehmet Aydoğdu'nun yönettiğini ve bütün işlemleri onların yaptığını söyledi. Bunun üzerine ben toplamda üç milyon altı yüz seksen beş bin dolar parayı üç seferde yatırdım. Paraları Denizbank, İş Bankası ve Garanti Bankası hesaplarımdan çektim. Bu paraları banka şube müdürünün Seçil Erzan'ın odasında Seçil Erzan'a verdim. Tamamen bankanın içerisinde teslim ettim. iki milyon yüz elli bin dolar parayı ise süreç içerisinde fonun elde ettiği asıl alacak ve kar payı diye bana bankada iade etti. Geriye yatırdığım ana paradan bir milyon beş yüz otuz beş bin dolar alacağım kalmıştır. Bankaya duyduğum güven ve fonu yöneten Hakan Ateş ve Mehmet Aydoğdu'ya duyulan güven nedeniyle bu paraları ödedim. Buna karşılık olarak dosyada sunmuş olduğum üzere bana bu paranın bankaya yatırıldığına dair ıslak imzalı ve kaşeli resmi belgeler Seçil Erzan tarafından banka şube müdürü sıfatıyla verilmiştir. Sonrasında Seçil Erzan'ın altı ay boyunca telefonlara çıkmayıp bütün taleplerimize rağmen bugün, yarın diyerek bizi oyaladıktan sonra ödemiş olduğumuz paranın zimmete geçirildiğini anladık. Bu arada banka yöneticileri Hakan Ateş ve Mehmet Aydoğdu ve diğerleri Seçil Erzan'ın kuzeninden aldığımız bilgilere göre Seçil Erzan'ı almış ve üç gün yanında tutmuş. Elinden bütün dosyaları almış ve müfettiş raporuna kendilerini sorumluluktan kurtarmak için tek yanlı beyanda bulundurmuşlar. Sonra Seçil Erzan'ı savcılığa teslim etmişler. Burada banka müfettişlerine verdikleri ifadelerinde kendilerini ve bankayı sorumluluktan kurtarmak amacıyla tek yanlı beyan verdirmişlerdir. Hakan Ateş ve Mehmet Aydoğdu da sorumluluktan kurtulmaya çalışmaktadır. Ben Hakan Ateş'in, Mehmet Aydoğdu'nun ve Seçil Erzan'ın hep birlikte bu parayı zimmete geçirdiklerini düşünüyorum. Şikayetçiyim. Seçil Erzan tek başına bu suçu işleyemez. Ben bankaya ve yöneticilerine duyduğum güven nedeniyle bu parayı verdim.
Resmi ıslak imzalı belgelerim de zaten mevcuttur. Tekraren şüphelilerin emsal mahiyetinde cezalandırılmasını ve zararlarımın giderilmesini talep ediyorum diyerek ifadesini sonlandırdı Selçuk İnan. Sanık Seçil Erzan da verdiği ifadesinde Selçuk İnan'dan fon vaadiyle para aldığını kabul etti. Dosyadaki ifadelere ve belgelere baktığımda Selçuk İnan'a hak verdiğim birçok nokta var. Çünkü elinde ıslak imzalı banka müdürünün kaşeli olan evrak bulunmakta. Selçuk İnan'ın dediği gibi de dosyanın her tarafından Denizbank'ın ve Hakan Ateş'in adının geçmesine rağmen Denizbank'ın da dosyada ne sanık ne tanık ne de müşteki olmaması şaşırtıcı. Hatta bu konuyu şöyle açayım. Bildiğiniz gibi ben ilk duruşmayı yerinde Çağlayan Adliyesi'nde izledim. Orada da Denizbank'ın avukatları dosyaya müdahil olmak istedi. Fakat mahkeme heyeti Denizbank'ın avukatlarının dosyaya müdahillik isteğini reddetti. Dosyanın her yerinde Fatih Terim gibi isimlerinin geçmesine rağmen ne tanık ne müşteki olarak görünmemesini ilginç geldiğini belirterek bugünkü videomu sonlandırayım. Herkese sağlıklı, huzurlu günler dilerim.